Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün ikinci sezonun son bölümü yayınlanacak ve herkes sezon finalini çok merak ediyor. Sizler için Seyran ve Ferit'ten sezon finaline özel muhteşem bir kare getirdim. Bakalım bu sahne bölümün son sahnesi mi? Tabii ki herkes merakla bekliyor. Akşama kadar sizler için bölümle ilgili yeni bilgiler paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için takipte kalmayı, videomu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.